Bal badem kurabiyesi tarifi. Malzemeler: yüz gram tereyağı, bir bölü iki su bardağı şeker, bir bölü iki su bardağı çekilmiş çiğ badem, bir yemek kaşığı bal, bir yemek kaşığı krema, bir tepeleme yemek kaşığı un, bir portakalın rendelenmiş kabukları. Hazırlanışı: Tereyağı küçük bir sos tenceresinde eritin. Krema, bal ve şekeri ekleyin. Şeker eriyene kadar sürekli karıştırarak kaynatın. Altını kapatıp un, badem ve portakal kabuğu rendesini ekleyin ve güzelce karıştırın. Karışımı tamamen soğuyana kadar bir kenarda bekletin. Karışımdan bir çay kaşığı ile minik parçalar alıp fırın tepsisine aralıklı olarak bir tepsiye altı parça yerleştirin. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında kenarları hafifçe kızarmaya başlayan kadar pişirin. Fırından çıkarıp çıktıklarında hala sıvı kıvamda olacaklar. Bir çay kaşığı yardımıyla kenarlarından hafifçe ortaya doğru ittirerek yuvarlak olmalarını sağlayın. Soğuduktan sonra servis tabağına alın. Kalan hamuru da aynı şekilde pişirin.